Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber ejderha oyunu oynuyoruz. Ejderha olarak amacımız ejderha olarak görevleri yapmak.
Evet.
Görevleri yaparak da buradan ejderha seçebiliyoruz.
Evet. Oyuna başlamak istiyorsan başla.
Mesela 15 ejderhayı öldür. 75 evi yok edin.
70.
Böyle mesela.
Ona başlayayım mı arkadaşlar?
Evet, şimdi oyuna başlayalım. Yetenek de seçebiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Bizim ejderhamız işte. Mesela şuna basınca ateş çıkartıyor. Patlatınca şey veriyor.
Aa, de.
Öl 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 öl.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi?
Nan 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 nan. Nan nan.
Korkma tüme bu cama, bana göme bu cama, yedi bu cama, ay beni yine yine, ay beni korkma, beni korkmaya, çakma kopa ben oyunu gibi.
Nan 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 nan. Dur bir şunları da söyleyeyim. Bunu şey çevirebiliyorsunuz. Ondan sonra burada da paralar var. Ejderhalarıyla. Burada da ana sayfa var. Bir dakika söyleme ama.
Konuşmuyor.
Çekiyoruz ya.
Bunu
Evet arkadaşlar. Burada da gemi varmış. Onu da yıkadım hemen. Buna basınca ateş topu çıkartabiliyoruz. Buna basınca da yükseliyoruz.
Acaba bunu ödebilir mi?
Evet. Ne oldu? Bakın mesela buradan bak şimdi öldürdük bir tanesini.
Hı?
Sonra buradan da şu ateş topu atarak göstereyim bir de.
Hı?
Böyle bunu da ateş topuyla öldürüp ateş topu yüksek atıyor. Evet, şimdi amacımız ev aramak.
Evet.
Görevleri yaparak altın kazanıyorsunuz.
Arkadaşlar.
Altınları da çark çevirip oradan ejderha alabiliyorsunuz. Bir de elmas da geliyor.
Evet.
Elmas için de hem görev hem de bir şeyler yıkmanız lazım.
Evet arkadaşlar. Hani
Kim vuruyor ya?
oyunun adı nedir? Yiğit Ortan arkadaşlar ya.
Ejderha oyunu.
Evet, Tedavı oyunumuz.
Arkadaşlar sizde popit var. Var da yenge çabuk yavaş. Onları hemen bakmadan ayın sonra tek tek koyuyorum. Sonra da kuta koyuyorum. Böyle bam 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 diye yapın. Sonra yiyin.
Ama ev çıktı.
Ama yayandan oturmadan.
Dur be.
Arkadaşlar ne oldu oyuna?
Evet arkadaşlar, bu da bizim ejderhamız. Yaplak Speed Flede.
Mami oyunda.
Yok ama oyunda yazmıyor ki.
Mami oyunda. Mami oyunda. Yapmaya.
Evet arkadaşlar, burada günlük görevler var. Reset etkinlikleri. Sonra buradan da AFK ödülleri var.
Evet. Yeter. Acaba ben popit çıkacak mı çıkmayacak yoksa edeceğim mi?
Dükkan var. Dükkandan para falan alabiliyoruz. Şöyle yukarı doğru bir gidelim.
Mami neden beni diyor?
Senin yok. Aa. Hayır. Tamam. Bakın burada ev bulduk. Evleri de yıkabiliyoruz. Boom.
He? Benim kafa olabilir. Burada ayak yeni yapayım.
Don, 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 don.
Burada yemek bakayım. Burada da burnumuz. Adımız da burada.
Arkadaşlar oyunumuz böyle bir şeyleri patlatabiliyoruz. Burada dağlar falan var.
Patlatılıyor. Evet, daha
Kuleler var.
hani
Ama ormanları yakamıyoruz.
evet arkadaşlar yakın.
Neden? Çünkü bunu oynayan küçük çocuklar da gidip dağları, taşları yakmasınlar diye.
Evet.
Zaten çoğu çocuk bunu göremez çünkü Roblox kapalı. Ben tabii bir hacker olarak VP'ye de giriyorum.
Kapıyı. Evet. Kapıyı olduğu için.
Çocuk ya neden patlatıyor acaba?
Çünkü kötü örnek veriyormuş.
Kötü. Kötü adam ya.
Tabii ki biz kötü örnek veren oyunları oynamıyoruz.
Evet.
Çünkü biz kötü değiliz.
Evet.
Biz iyiyiz. Biz iyi bir insanız.
Mavi de kanadı dönüyor, dönüyor, dönüyor.
Bu Eylül yapma. Acıyor.
Mami
Eboş yapma. Yoksa sana da arı püskürtürüm ha.
Tam tuttu. Acımadı ki. Acımadı ama.
Tamam ama düzgün konuş.
Tamam.
Oh, oh. Bunun altından da gidebiliyoruz arkadaşlar.
Ama gördün konuşuyor ya.
Ne?
Gördün konuşuyor ya.
Yoo, az önce kafamı vuruyordu. Ama suyun altına gidince bir daha çıkamıyoruz.
Evet arkadaşlar çıkamıyorum.
Buradan reset çekiyoruz.
Evet, evet. Yok. Arkadaşlar.
Burada da PAKK ödülleri deyince sizi başka bir oyuna götürüyor. En saçma özelliği de o tabii ki. Premium al diyor. Sonra buradan para al diyor.
Ne diyor?
Kazanılan ödüller diyor.
Dondurma yapmayı biliyor musun?
Ondan sonra mecburber diyor.
Mecube.
Bir sonraki ödemeye kadar olan süre diyor. İşte böyle böyle. Ondan sonra talep et ve oyuna geri dön deyince de oyuna geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet. Böyle
Görüşürüz ve bay bay.
görüşürüz. Bye bye.
Abone olun. Abone olun.
Abone olun.